Ya senin yapacağın işe sokayım ya. Yürü git lan. Hala geliyor ya. Ah ablama. Ödüm bokuma karıştı ya. Ne yapıyorsun lan?
Hürriyet konaklarını arıyorum ya.
Nereye arıyorsun?
Hürriyet konakları.
Ulan tanıdık da geliyor ha.
Ha?
Kesin gördüm ama nerede?
İşte ben gördüm de bu tarafta değil.
Şu tarafta bir yerde değil mi?
Şu yukarıda bir yerde dedim. Sokağı burası diyor ama ben anlamadım. Bakayım.
Sokağa yanlış yazmıştır.
Sokağı yanlış oldu.
Şurada hatırlıyorum çünkü ben onu.
Orada bir tane var aynen. Işık yandı.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kasap Ahmet. Eyvah, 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 eyvah. Abim oradan tır daha darlanıyor be. Aha. Şşt. Kanka ne yapıyorsun? Çak.
Çak abi.
Abo. Sen sürüyor musun motoru? Sen hiç sürüyor musun?
Ne bileyim ne bileyim.
Helal olsun be. Helal olsun. Hadi bay bay. Maşallah ya. <laughs> Hop. Yükseğe bakmışlar. Aa, kalkıyor otobüs. Kalkıyor gibi sesi geldi. Ha, kalkıyor. Tamam. Abi taksici abi. Şuradan bir yol versen ne güzel olacak ha. Oh. Polisler toplanmış gene burası. Aydoğdu. Allah bilir gene bu akşam ne oldu. Ha, kimler kimler var ya. Oha. Özel harekat falan da var. Gün geçmiyor ki Aydoğdu'da bir olay daha olmasın.